Boyun kütletme neden insanların yüzde seksenine göre tehlikeli? O tatmin edici sesin arkasındaki gerçek ne? Fizyoterapistlerin bilmenizi istediği şeyler bunlar. Öncelikle boyun kütletme, yani servikal manipülasyon, sadece o sesi duymakla ilgili değil. Fizyoterapistler, omurganızı nazikçe hareket ettirmek için yıllarca süren eğitimle desteklenen hassas teknikler kullanır. Herhangi bir şey yapmadan önce, hareketinizi, tıbbi geçmişinizi ve herhangi bir risk faktörünü değerlendirirler. Eğer uygun bir adaysanız, tam olarak ne bekleyeceğinizi bilmeniz için her adımı açıklarlar. Uygulama sırasında fizyoterapist kontrollü, hızlı hareketler kullanır. Asla zorlayıcı veya ağrılı değildir. O kütleme sesi mi? O sadece eklemlerinizin içindeki gaz kabarcıklarının serbest kalmasıdır. Kemiklerinizin çatlaması değil. Çoğu insan anında rahatlama ve daha iyi hareketlilik hisseder ama bu her zaman sizin ihtiyaçlarınıza göre ayarlanır. Unutmayın, bu evde denenecek veya internetten kopyalanacak bir şey değildir. Güvenli ve uzman bakımı için bedeninizi eğitimli bir profesyonele emanet edin ve o özlediğiniz hareket özgürlüğünün tadını çıkarın.